Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bu yaz izleyebileceğiniz belgesel filmler üzerine bir video çekmiştim. Bir takım belgesel film önerileri yapmıştım. Bu hafta da yine benzer şekilde bu yaz aylarında kaçırmamanız gereken nazik ve sanatsal bulduğum bir takım böyle indie filmleri masaya yatırıyor olacağım, inceliyor olacağım. Başlamadan önce tabii şunu da not etmem lazım. Güzel bir yaz sezonu geçiriyoruz bence. Epey bir film var. Geniş bir yelpazesi var filmlerin. Ya böyle bir takım böyle işte büyük bütçeli, işte popcorn diyebileceğimiz böyle popüler filmler de var sinema salonlarında ama aynı zamanda böyle daha indie, daha böyle artistik, daha böyle sanatsal filmlerin de olduğu bir vizyon aylarından geçiyoruz bence. O yüzden sinemalarda yakalayabileceğimiz çok fazla film var. Bugün baktım, Toronto ve Venice, Venedik Film Festivallerinin seçkileri de, listeleri de açıklanmış. Yavaş yavaş orada gösterilen filmler de sırasıyla sonbahara doğru, sonbahardan sonra kış aylarında gösterime girecektir. Özellikle ben Paul Thomas Anderson, Benny Safdie ve Darren Aronofsky'nin işlerini oldukça merak ediyorum. O filmler de önümüzdeki aylarda gösterime girecek. Onlar gösterime gelince de onlar hakkındaki yorumlarımızı zaten hem Medyascope üzerinden hem de kendi YouTube kanalı üzerinden buradan paylaşıyor olurum. Hazırsanız şimdi başlayalım. Bence bu yazın önemli filmlerinden ilki, yani listemdeki ilki Celine Song'un yönetmenliğini yaptığı The Materialists filmi. Bu Celine Song'un biliyorsunuz ikinci filmi. Kendisi Güney Koreli, Kanadalı bir yönetmen ve 2 sene önce yaptığı 2022 ya da 2023'te vizyona girmişti yanlış hatırlamıyorsam. Past Lives filmiyle böyle o da bir independent bir film olarak böyle kendini paketlemişti. O şekilde vizyona girmişti. Past Lives filmi ile aslında Celine Song'u biz tanımış olduk. İyi bir çıkış yakaladı o filmiyle. İyi bir sinemanın haberlerini veriyordu zaten o film. Yani kendi yazıyor, yönetiyor her şeyden önce. Filmlerinin kendisini yazıyor olması tabii ki de çok önemli. İçine kapalı bir filmdi ben. Biraz öyle bulmuştum. Güzel bir filmdi ama biraz da içine kapalı bir filmdi. Biraz sessiz, sakin bir filmdi. Nazik bir filmdi. Çok gürültülü bir film değildi. 3 karakter arasında, 2-3 karakter arasında geçiyordu film. Bir göçmenlik hikayesi vardı yine filmin içerisinde. Kendisi de bir göçmen olduğu için Güney Kore'den ailesiyle Kanada'ya göç etmiş çok küçükken. Batılı olmuş artık. Hani Batı'yı iyi bilen, Batı kültürüyle büyümüş bir kadın ama aynı zamanda tabii ki de Batı kültürü içerisinde bir göçmen olarak, bir farklı bir kültürden gelen bir insan olarak büyümenin de farkındalığına sahip bir yönetmen belli ki zaten filmi de bunun üzerine. İyi bir yapımcısı vardı. Yine ikinci filminde de aynı yapımcıyla devam ediyor. Amerikan bağımsız sinemasının önde gelen hani bağımsız yapımcılarından Christian Vachon'la çalışıyor kendisi. Ve tabii Christian Vachon'u nereden biliyoruz? 90'lardan, 80'lerden başlayan, 90'lara ve günümüze kadar devam eden aslında Todd Haynes filmleriyle, Todd Solondz filmleriyle biliyoruz. Bir takım hani bildiğimiz birçok Amerikan artistik yapımının da yapımcısı olarak filmin kamera arkasında yerini alıyor. Güçlü bir yapımcısı var. O yüzden hani Celine Song'un öyle bir avantajı var. 9 milyon dolara mal etmişler o filmi. İlk film için aslında iyi bir rakam. Hani düşük bir rakam değil. Öyle hani 3-4 milyon dolar, böyle 5 milyonun altında bir rakam değil. 9 milyon dolar bence ilk film için, bu tarz bir ilk film için o bandın böyle sınırlarını zorlayan bir yerde bence. Ve tabii ki de film hani çok ses getirdi. Celine Song'u da bize tanıttı ve aynı zamanda akademi ödüllerinde de bir takım adaylıklar da kazandı. O yüzden hani o sene öne çıkan filmlerden biriydi. Başarılı bir filmdi. Ben hani nasıl bir ikinci film yapacağını da epey bir merak ediyordum açıkçası. Çünkü dediğim gibi biraz sessiz, sakin bir yapısı vardı ve acaba hani o bantta mı devam edecek ve yine hani ünlü oyuncular var tabii ki filmlerinde ama böyle çok da ünlü değiller. Bütçeli bir film yapıyor ama çok da bütçesi yukarıda değil. Bir sınırın altında kalıyor o açıdan. Ya prodüksiyonel olarak baktığımızda bir sınırın altında kalıyor. Ya o tatta daha böyle sessiz sakin filmler yaparak mı devam edecek? Yani böyle bir Marvel filmini çekmesini tabii ki beklemiyordum ama gerçi bu tarz yönetmenler Marvel kariyerleri de inşa ettiler. Daha sonra çok örnek var bunun gibi. Ya bir Marvel film çekeceğini tabii ki de tahmin etmiyordum ama nasıl bir ikinci film ile kariyerine devam edeceğini açıkçası merak ediyordum ve bu yüzden de The Materialist'i vizyona girdiği zaman hani bu yaz aylarında hemen sinemada görmeye gittim. Film tabii ki bir sınıf atlamış Celine Song bu filme baktığımız zaman. Bir defa 20 milyon dolarlık bir bütçesi var ve ana karakterleri yine 3 karakterden oluşuyor. Yine belki bir üçgen, aşk üçgeni diyebiliriz değil mi buna? Dakota Johnson, Chris Evans ve şu an hani Pedro Pascal. Pedro Pascal'ı birçok filmde görüyoruz şu sıralar. Ya büyük isimler, daha büyük bir bütçe, daha büyük bir film. Anlatabiliyor muyum? Yine aslında artistik dilini aynı şekilde devam ettiriyor Celine Song ama bu sefer daha büyük bir sinema yapmayı da beceriyor, başarıyor ve muhtemelen de emeli de o. Özellikle Amerikan sinemasında en çok konuşulan şeylerden biri çok fazla hani büyük bütçesi olan filmler grubu var. Böyle 100 milyon dolar, 200 milyon dolar gibi böyle bir senede vizyona giren filmlere baktığımız zaman o birçok süper kahraman filmlerine vesaire birçoğu çok yüksek mega bütçeli filmler. 100 milyon dolar, 200 milyon dolar, hatta 300 milyon dolarlara yaklaşan filmler. Bir de bağımsız bir sinemaya benzetebileceğimiz, bağımsız sinema gibi düşünebileceğimiz böyle 10 milyon dolar altında, 5 milyon dolar altında bandında giden böyle bir Amerikan sinema endüstrisini bir şekilde tekelleştiren diyebilir miyim? Yani tek kalıba sokan diyelim. Anlatabiliyor muyum? Tek kalıba sokan bir endüstrinin gelmiş olduğu bir nokta var ki bunun hani birçok yapımcı bundan şikayet ediyordu. Hani bu açıdan baktığımızda 90'larda özellikle gördüğümüz mesela en çok The English Patient filmine örnek verilir. O film de böyle bir drama filmiydi ama aynı zamanda görsel bir skopu olan bir drama filmiydi ve büyük bir bütçesi vardı. Hani bu tarz büyük, hani bu tarz dramaların görsel bir dili olan büyük dramaların böyle 70 milyon dolar, 80 milyon dolar, 50 milyon dolar gibi projelerin ve film yapımlarının azaldığı hani hep söylenir Amerikan sinema endüstrisinde. Bir yerde Celine Song aslında biraz onu zorluyor ve onu ya oradaki o boşluğu doldurmak ister gibi bir şeyi var gibi geldi bana ki bu tabii çok iddialı ve iyi bir şey. Hani çünkü bunun önünü açarsa, gerçi Amerikan sinemasına baktığımız zaman yani görüyorsunuz yani birçok süper kahraman filmi var. Marvel, Disney, DC, Superman neyse ne. Ve bir de böyle hani dramalar böyle sıkışmış bir endüstrinin sıkışmış olduğu bir yer var ve bir şekilde hani o aşılabilirse en azından artistik anlamda ve seyirci de tabii buna talep gösterirse, en önemlisi o. Seyircinin talep göstermesi gerekiyor. Hani biraz endüstriyi özgürleştirecek bir şey bu. O açıdan Celine Song'un burada yapımcısı Christian Vachon ile ilginç bir şey denediğini ve ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Tabii siz biraz böyle hani daha büyük bir seyirci kesimine hitap eden ve daha büyük bütçeli işler yapma konusunda bir iddianız varsa o zaman tabii bazı yerlerde hani bir takım seyirci alışkanlıklarıyla oynamanız gerekiyor. Yani yine hani 20 milyon dolara, 30 milyon dolara çok sessiz, sakin, kendi içinde filmler yapamazsınız. Biraz böyle daha popüler sinemanın bir takım dil kuralları demeyeyim de alışmış olduğu yapıları kullanmanız ve onlarla dans ediyor olmanız bence önemli ve gerekli muhtemelen de ve aslında Celine Song da bunu yapıyor. Yani bir romantik komediye soyunmuş Celine Song bu filmde ve bence çok da iyi yapıyor. Çünkü klişe herhangi bir romantik komediye benzemiyor film her şeyden önce. Yani formu ve türü alıyor tabii ki ama bu form ve türle dans da ediyor. Onunla oynuyor, onu farklı şekillere de sokuyor ve o açıdan klişe bir hep izlemeye alıştığımız bir romantik komediye benzeyen de bir yanı yok. Bence Celine Song ilginç bir deneme yapmış ve bence çok da başarılı olmuş. Böyle Marvel filmlerine ara verip gelen Dakota Johnson, Chris Evans ve Pedro Pascal'ı hani bu filmde izlemek de çok keyifli. Hani filmin romantik yanı çok tatlı, komedi yanı çok komik. Hani hiç beklemediğiniz yerlerde sizi çarpıyor. Hikayede bir takım kaza mı diyeyim? Kaza gibi yani aslında şey gibi bir şey izliyorsunuz. Masal gibi bir şey izliyorsunuz. New York'ta geçiyor. Bir kadın var 30'larında, güzel bir kadın. Lüks bir müşteri klienteli var. Onlarla çalışıyor. Kendisi de ona benzer bir hayat yaşıyor ama o sınıftan değil, dışarıdan. Rüya gibi, masal gibi film izlerken film senaryonun içerisindeki bir takım kazalar diyeyim, yol ayrımları Tabii ki karakteri bazı şeyleri sorgulamasına ve bazı şeyleri yeniden düşünmesine sebep oluyor. Ve aynı şekilde seyirci olarak biz de çok şaşırıyoruz bu noktalarda. O açıdan The Materialists bence farklı bir film olduğunu söylemem lazım. Görünüş, hani look, sinematografi, kostümler, işte müzik, tasarım vesaire vesaire. Yani 10 numara bir iş çıkarmışlar. Hani kostümler çok iyi, zarif, işte bütün o filmin tipografisi, işte title sekansta gördüğümüz tipografiler vesaire. Ya şık, elegant bir film izliyoruz. Ben Celine Song'un kariyerini bu filmiyle hem artistik açıdan hem de popüler sinema açısından daha böyle 2-3 sınıf ileriye götürdüğünü düşündüm. Ve hani Medyascope yazımda da bunu yazdım. Kendisini biraz bu filmiyle konumlandırma biçimi modern bir Nora Ephron gibi geldi bana. İşte When Harry Met Sally ya da Sleepless in Seattle filmlerinden tanıdığımız bu türün 80'lerde ve 90'larda kraliçesi diyelim Nora Ephron'un bir takım bir modern Nora Ephron olarak tasarlıyor gibi düşündüm. Bu filmi sinemada izleyebiliyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Bence oldukça başarılı bir film. The Materialists filmini severek izledim. Önereceğim ikinci film usta İngiliz yönetmen Danny Boyle'un yeni filmi 28 Years Later, 28 yıl sonra diye çevrilmiş olması lazım bizim sinema salonlarımızda da. Ya ben uzun süredir Danny Boyle sinemasını takip etmiyordum. Yani ne zamandan beri diyeyim, şöyle diyeyim. Sanırım şeyde kaldım diyebilirim. 128 saat sonra mıydı? Orada kaldım diye düşünüyorum. Sonra o Steve Jobs filmleri yaptı. Bir tane Steve Jobs filmi yaptı. Onu da izledim ama böyle yarım yamalak izledim. The Beatles filmi yaptı. Tomorrow'du galiba. Onu izlemedim ama onunla ilgili iyi yorumlar vardı. Ona bakacağım şimdi. Ya biraz sinemasına uzak kalmıştım ama tabii ki de yani bence yaşayan en önemli İngiliz yönetmenlerden bir tanesi. Hani çok başarılı, yetenekli ve hani görsel anlamda çok güçlü bir yönetmen olduğunu zaten biliyordum ama sadece uzak kalmışım. Nedense son yıllarda yaptığı projeler belki de çok ilgimi çekmedi. O yüzden hani sinemada gitmedim filmlerine. Daha sonra da evde izlemedim. Hiç beklemediğim bir şekilde beni çok şaşırttı bu film ve çok beğendim. 28 gün sonrayı tabii yani çok 2002 yılında çıktığında izlemiştik. O zaman da hani bayağı ses getirmişti. Hani bu türü, zombi türünü farklı bir yere koyuyordu. Böyle bir sanki böyle bir onu da böyle bir independent film, işte o zaman tabii 90'ların sonuna daha yakındı, 2002 senesi. O zaman sanki böyle Danimarka'daki yönetmenlerin o dogma stilini korku türüne, zombi türüne uyarlıyor gibi bir hali vardı ki bu ilginç bir yaklaşımdı. Bence ondan sonra gelen korku türünü ve tür sinemasını da bence oldukça etkiledi ve daha çok tür filmlerini bu tarz artistik yapımlarda daha çok görmeye başladık. Mesela The Materialist de bence artistik bir film, independent bir film.
Ama yine türden yararlanıyor bir şekilde. Tabii o film o zaman böyle dijital kameralar kullanılarak çekilmişti. Mini DV kameralar. O da bir çığır açmıştı türe yaklaşım açısından. Yine bu filmde daha önceki diğer iki filmde çalıştığı Alex Garland, filmin yazarı ki en son Civil War filminden biliyoruz. Senarist olarak geri dönüyor. Yine hep beraber çalıştığı Anthony Dod Mantle, İngiliz görüntü yönetmeni, efsanevi görüntü yönetmeni. O da Danimarkalıların Dogma sinemasından çıkışlıdır. Ve Anthony Dod Mantle tabii Danny Boyle'la çok hani uzun süredir beraber çalışıyorlar. Film bence her şeyden önce çok farklı gözüküyor. Filmi iPhone, böyle modifiye edilmiş iPhone'lar, aksiyon kameraları ve drone kameralarla çekmişler. Ve tabii bu kameraları kendi ihtiyaçları doğrultusunda biraz modifiye etmişler. Muhtemelen işte açmışlar, çıkarmışlar, işte yeni bir takım gear'lar takmışlar önüne arkasına falan. Hatta YouTube'da güzel bir videosu var. Danny Boyle'la Anthony Dod Mantle'ın neler yaptıklarına dair kameralarla. Ve iPhone'ların önüne bir takım işte anamorfik lensler bağlayabilmek için bir şey geliştiriyorlar. Hani bu açıdan hani sadece bu film için üretildiği için tabii ki buradaki teknoloji ne diyelim, handmade teknoloji mi diyelim. Çünkü başka filmde gördüğümüz bir teknoloji değil bu. Sadece bu film için ürettikleri için tabii ki daha önce yapılmış hiçbir filme benzemiyor. Çok ilginç bir look'u var. Filmin aspect ratio'su da çok farklı. Alex Garland filmin senaristi, çok müthiş bir senaryoya imza atmış. Evet, bu bir zombi filmi. Ama bir yandan da zombi filmi değil, bir aile filmi, bir aile draması, bir büyüme hikayesi ve büyüme ve kaybetme hikayesi. Tabii ki zombi türünün seyirci beklentilerini sonuna kadar karşılıyor. Hani zombi filmi izlemek istiyorsanız bunu görüyorsunuz, alıyorsunuz. Zombi izlemek istiyorsanız zombi, istemediğiniz kadar zombi var filmde. Heyecanlı sahneler bazen işte, yani ben sinema salonunda zor durdu, yani o kadar heyecanlı ve o kadar bazı sahneler heyecanlandırıyor ki sizi. Yerimde zor durdum diyeyim. Türün vaat ettiği, türün kendisini pazarladığı her şey filmin içerisinde var. Aslında bir aile draması, bir kaybetme hikayesi, bir büyüme hikayesi bu türün içerisinde kendisine aslında bir çekirdek bir yer edinmiş bence. Ve bu açıdan film beni çok şaşırttı. Filmin son çeyreğinde anne karakterini canlandıran Jodie Comer galiba. O çok başarılı. Babayı oynayan, ben seviyorum o çocuğu. Aaron Taylor Johnson galiba. O çok başarılı. 12-13 yaşlarında bir çocuk karakterimiz var. Onu oynayan karakter de çok başarılı. Ve filmin son çeyreğinde çıkan Ralph Fiennes inanılmaz bir karakter. Çok kendine has bir karakter ve inanılmaz bir oyunculuk ve hikayedeki yeriyle beraber yani filmi doruk noktasına taşıyor. Ve ben yani artık yani ağlasam mı ne yapsam, yani korku filmine mi geldim, aile dramasına mı geldim? Ama çok güzel bir film. Sıcak bir film. Yani bu iki duygular arasında hem korku hem hüzün gidip geldim yani filmi izlerken. Hani Danny Boyle'un da hani bu vesileyle kaçırdığım, son 10 senede yaptığı kaçırdığım filmlerini bakacağım, tekrardan geri dönüp izleyeceğim.
Kendisi çok başarılı bence, hani tekrar diyeyim, şu an yaşayan en önemli İngiliz yönetmenlerden bir tanesi muhtemelen. Zaten inanılmaz da bir filmografisi var. Bu açıdan 28 Days Later filminde bu yaz sinemada izlemenizi ve kaçırmamanız gerektiğini söylemek isterim. Önereceğim son film Amerikalı oyuncu Eva Victor imzalı Sorry Baby filmi. Sorry Baby filmi geçtiğimiz Ocak ayında düzenlenen Sundance Film Festivali'nde gösterilmişti ve benim hani dışarıdan takip ettiğim kadarıyla Sundance Film Festivali'nde en çok konuşulan, en çok merak edilen, yani en çok basına yansıyan ve basında en çok hani makale hakkında makale gördüğüm film oldu. O açıdan hani bu senenin bence önemli hani bağımsız yapımlarından, kaçırılmaması gereken önemli önemli bağımsız yapımlarından. Ben hani oyuncu Eva Victor'u tanımıyordum. Muhtemelen hani bundan sonra Eva Victor'un ismini de en azından Amerika'da daha çok duyacağız. Kendisi bu filmde birden fazla şapka takıyor. Her şeyden önce filmin senaryosu kendisine ait. Yönetmenliğini de tabii ki kendisi yapıyor ve ana karakteri de o canlandırıyor. O yüzden böyle Eva Victor'un sanırım başından geçmiş bir hikaye. Oldukça yani narin ve yumuşacık bir hikayesi var anlattığı. Bir travmayı anlatıyor kendi başından geçen. Ama olabildiğince yumuşak hani bir dil kullanıyor ve kendisi bir defa oyunculuk hani çok yetenekli. İyi, hani izlemesi keyifli bir oyuncu. Filmi izlerken film bir takım başlıklardan oluşuyor. Böyle hani kitaplarda bazı bölümlerde başlık olur ya, başlık başlık giden bazı kitaplar olur. Mesela onun gibi böyle sanırım bir 5-6 farklı başlığı olan bölümler izliyoruz. Bu bölümlerin zamansal olarak lineer ilerlemiyor. Bir ileri bir geri giden bir yapısı var. Ama böyle o başlıkları gördüğünüz zaman, hikayeyi takip ettiğiniz zaman, filmi izlediğiniz zaman filmden çok böyle son derece yalın bir dille yazılmış böyle bir düz yazı, roman okuyormuş gibi hissediyorsunuz. Böyle karakterin iç sesini duyduğunuz, iç sesini de sanki duyuyorsunuz. Böyle o başlıkları gördüğünüz zaman o diyaloglar sanki işte gerçekten de sanki kara kalemle yazılmış gibi çok iyi yazılmış diyalogları var. İşte o karakterlerin kendine has duruşları, konuşma biçimleri, birbirleriyle olan iletişimleri. Sanki böyle ben filmi izlerken film değil de böyle sayfalarını çevirdiğim bir kitap okuyormuşum gibi hissettim. O açıdan bana film çok iyi geldi. Çok şey bir dili var. Yani çok iyi bir senaryosu var. Senaryosunu bulursam bir yerlerde okuyacağım. Bence hani senaryo yazmak isteyen, daha iyi senaryo yazmak isteyen herkesin bakması ve çalışması gereken bir film. Hani bu açıdan az şey söyleyerek çok şey hani ifade etmeyi başarabilen bir senaryo bence. Ve film böyle birden fazla defa Lolita kitabına atıfta bulunuyor filmin içerisinde. Hani bu açıdan hani ben Lolita kitabına tekrar bakacağım. Siz de okumadıysanız Lolita kitabını da tavsiye ederim. Özellikle edebiyat ve hani yazımla ilgilenen arkadaşlara hani hem bu filmi hem de buradan Lolita kitabını da önermiş olayım. Bundan sonra Eva Victor'un ne yapacağını çok merak ettim. Hani bu filmi de Türkiye'de ne zaman gösterime girecek bilmiyorum ama yakın zamanda Türkiye'de de hani Bir takım platformlarda da olabilir ya da sinema salonlarında ya da festivallerde. Şimdi önümüzdeki bazı festivaller var. Mesela Film Ekimi olabilir. Bu filmi gördüğünüz yerde kaçırmayın. Önermek istediğim son film de Eva Victor'un Sorry Baby filmi olsun. Bu haftalık videomuzu da burada sonlandıralım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. 3 tane film önermiş oldum bu yaz aylarında izleyebileceğiniz. Eğer başka önerileriniz varsa, izlediğiniz filmler, eklememi istediğiniz ya da bana tavsiye etmek istediğiniz filmler varsa yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.